Bu böyle sürüp gitmeyecek, biliyorum. Bir sabah, bir dilencinin avuçlarına bırakacağım kalbimi. Kim ne derse desin, tahammülüm kalmadı artık. Bıktım, bıktım seni sensiz yaşamaktan. Nasılsa döneceğin yok senin, çıldıracağım bu gidişle. Allah kahretsin. Durup durup seninle gezdiğim yerlerde dolaşıyorum. Sanki köşe başından sen çıkacaksın Sanki duraklarda beni bekliyorsun Geçen gün birine rastladım Aynı sokakta Saçları sen Gözleri sen Kaşları sen Koştum heyecanla peşinden Ve hayatımda ilk defa Bir tokat yedim senin yüzünden Allah kahretsin Dünya ateşler içinde Savaşlar almış başını gidiyor Afrika'da insanlar açlıktan ölüyor Bense Bense bu gidişle sensizlikten öleceğim Umrunda mı senin? Kim bilir hangi cehennemdesin? Allah kahretsin Hangi masaya otursam Senin sevdiğin içkiyi koyuyorlar önüme Vazonda hep senin sevdiğin çiçekler ve dudaklarımda hep senin sevdiğin şarkılar. Senin doğum günlerini kutluyorum senden habersiz. Ve her sabah dualar ediyorum mutluluğun için. Ne yapsam, ne etsem, nereye gitsem ecel gibi peşimdesin. Allah kahretsin. İşte böyle bir sevda benimkisi. Bu zamanda, bu devirde. Haklısın. Adam olacağım yok benim. En güzeli artık son vermek bu hayata. En korkunç uçurumlardan bırakmak kendimi. Ya da en yüksek tepelerden en uçsuz bucaksız denizlere bırakmak bedenimi. Ama içinde sen varsın. Ya sana bir şey olursa Allah kahretsin. Allah kahretsin.